Ben bu gidişattan verim aldığımı hissettikçe Erhan Hoca'nın yetkinlikler mottosu gibi benim de üniversite sürecindeki hatırlatıcı kelimem deneyimler oldu. Görüştüğüm girişimci ve startuplara sorduğum sorular, sosyal medyayı nasıl ilerletiyorsunuz, dijitalinize nasıl entegre ettiniz, büyüme hedefiniz ne tarzında olunca dijital ve sosyal medya pazarlaması ile ilgili çok fazla araştırma yapmaya başladım. Gerçekten iyi bir noktaya <laughs> geldiğime inandıktan sonra ben bu işi yaparım galiba diye yola çıktım ve ilk başladığımda bir anda bir markanın tüm sosyal medyası elimdeydi. Instagram, Twitter, LinkedIn, Facebook. Yine bu sırada ilk hatamı yaptım ve Twitter'ı Instagram'a bağladım. Yani aslında birbirini çok destekleyen iki koldan birini kesip tek taraflı ilerlemeye çabaladım. Bu durum da bana teoriyle pratiğin hep istediğim gibi çalışmayacağını gösterdi. Şimdi ise Yetkin Gençler eğitimimizin Twitter hesabında rol alıyorum.